Selamlar arkadaşlar. Evimize, mutfağımıza, kanalımıza hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün sahur için tost yapıyoruz. Tostumuzun ağzını açalım. Şöyle içerisini göstereyim sizlere. Önce bazlamadan tost yaptık arkadaşlar. Tereyağı sürüyoruz. Sonra Allah ne verdiyse evde sucuk olabilir, salam olabilir, kaşar. Bu şekilde üzerinde yağladık. Sıvı yağıyla tostumuzu basıyoruz. Çayımız hazır arkadaşlar. Genellikle susatmayacak şeyler, hafif şeyler yiyoruz sahurda. Fakat bugün havalar serin gittiği için böyle bir tost hazırladık. Şimdi sunumuna geçelim. Çayımız da hazır arkadaşlar. Allah tuttuğunuz oruçları kabul etsin, ibadetlerinizi kabul etsin inşallah. Biz bugün iki kişilik tost yaptık. Bayağı yoğun geçti bu ay. Hayırlısı olsun inşallah. Oğlum askere gidecek. Allah izin verirse. Okuldu, hastalıktı derken Allah'ın her gününe şükür. Bu şekilde geçiyor vakit. Sizler neler yapıyorsunuz? Yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Şimdiden hayırlı sahurlar diliyorum.